Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yan hesabımdayım, sıfırdan FG35 hesabında. Burada demirci ikinci seviye yükselmiş. Onun dışında bir tane saldırı yemişim. 3 gün 2 saat önce, evet, en son hesaba girdiğim belli oldu. 3 gün 2 <laughs> saat önce en son hesaba girmişiz. Burada yeni etkinliklerimiz vesairemiz var. Tamam, basıyoruz ve videomuza başlıyoruz. Havadaki nefis kurabiye kokusunu alabiliyor musun? Zaten dün bu konuşmaları yaptık. Şöyle şuradan bir tane screenshot alayım da bari kullanırım. Şöyle etkinliğimiz geldi, bildiğiniz üzere Goblin'imizle beraber konuşuyoruz. Zaten okumuştuk. Buradan bunları güzel bir şekilde toplayalım. Şimdi bugün 3 tane inşaatçımız boşta. Onları çalıştırırız. Onun dışında buralar çalı dolmuş. Çalı koleksiyonu mu yapsam burada, ne yapsam? Şu çalıları biraz temizleyeceğim. Şuradaki çalı kalabilir. Güzel konumda denk gelmiş. Aha, burada ok var. Allah, dev ok açıldı. Hadi bunu da screenshot'ını alayım. Ekipmanlar kısmına geldiğimizde burada dev okumuz bizlerle beraber. Demirciyi yükselteceğim. 3. seviye bu sefer 3 günde yükselecek. 2.3 milyon altını verip direkt demircimi yükseltmeye bırakıyorum hiç acımadan. Güzel ve tatlı bir şekilde. Ondan sonra buraya geliyoruz, kurabiye. Biliyorum biliyorum, tamam, aldım bunları. Tamam, eğitim hızlandırma falan filan mümkün olduğunca almaya çalışacağız. Laboratuvarda meleği yükseltecektik. Yükseltmeyi unutmuşum bak. Çok az bir şey ganimet kalmıştı. Onu da yükseltiriz, aradan çıkartırız. Hatta şöyle hemen yükseltmeye bırakayım meleği de 5. seviye, 4 günlük bir süresi var. Güzel, 4.2 milyon iksirimi oraya güzel bir şekilde harcamış bulundum. İki tane daha yükseltme yapacağız. Klan Kalesi'nin birazdan yükseltmesi bitecek. Kara iksir kassak güzel olur kraliçe için. Onun için de saldırılarımıza devam. Şu an aslında kraliçemiz olduğu için melekli saldırılar yapabiliriz. Hemen iki tane normal saldırı yapalım. Ondan sonra meleklerle beraber saldırılarımıza devam edelim. Bizim için güzel olacaktır diye düşünmekteyim. O zaman ilk saldırı için çok tatlı, çok güzel bir köy bulup hemencik geliyorum. Video aşağıdan like atmayı ve halen abone olmadıysan, ki çoğu kişi abone değil. Abone olursan çok çok mutlu olurum. Her gün 18.00'da Clash of Clans videosu atıyorum. Onun dışında ikinci YouTube kanalım, Discord, Twitch falan filan, oralara da uğrayabilirsiniz. İsterseniz hemen güzel bir köy bulup geliyorum. Umarım abone olmuşsunuzdur diyorum. Evet, bu köyün ganimeti gerçekten muazzam. O yüzden buraya saldırma kararı verebiliriz bence. Meleklerimizin olmaması biraz sıkıntı ama yine de elimizden geleni yapacağız. Şuradan tomruk atarı atarak başlıyorum. 7 tane elektromuz var. Tomruk atarı orada hava soğuması, kartal topu verebildiği kadar hasar vermesi bizim için değerli. Orada hava soğumasını da indirecek. Güzel. Kahramanlara vurması çok iyi olur bizim adımıza. Kartal topuyla beraber. Özellikle kraliçe tomruk atarın içine girerse ki biraz hasar yiyecek. Bir tane daha tomruk atar tutarsa kraliçe düşüyor hatta. Tuttu galiba. Çok güzel. Kraliçe indirmeyi başarıyor. Kartal topunu da canını yarıdan aşağıya indirmeyi başardı. Güzel bir şekilde. Şimdi şuraya bir tane elektro atacağım.
Biraz amacım elektro ile temizlik yapıp kartal topunu kraliçeye aldırtmak olacak. Varvar kralım yokmuş, yeni fark ettim. Ama o iş zor gibi. Şu sol taraftan elektrolarla saldırım yapacağım ama dediğim gibi burada kartal topunu indirmemiz bayağı değerli bizim için. Şu topu alsa çok iyi olurdu bu arada. İçeriye gireceğinden emin değilim çünkü kraliçenin. Hatta girmez. Bakın atayım, girmeyecek. Gördünüz mü? Sadece göstermek için biliyordum girmeyeceğini. Ama yapılabilecek bir şey yok başka. Şöyle kraliçemizi attık. Kraliçenin böyle Devok özelliği... Aa, Devok özelliğini açmamışız. Tamam. Devok özelliği olsaydı daha güzel olurdu bizim için. Şöyle elektrolarımı atıyorum. Buradan koruyucumu atacağım. Buradan balonlarımı atacağım güzel bir şekilde. Şuradan dondurma büyümü kullanacağım. Güzel. Şu an gayet okey gidiyoruz. O havanı indirmeniz lazım benim için. Tamamdır. Çok güzel. Şuraya bir öfke büyüsü. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Biraz etrafı öfkelendirdik. Kartal topu donabilir mi? Teşekkürler. Şuraya bir tane öfke büyüsü artı bir tane dondurma büyüsü. Merkezde bir tane öfke. Şu hava savunmasını indirmemiz lazım. Çok güzel. Orada birileri bir şey yaptı ve sektirdi oraya. Cehennem Kulesi'nin bir canı var. Bu arada iyi bir saldırıydı bence. Kötü bir saldırı yapmadık. Bir tane hava savunması kaldı sadece. O büyük ihtimal bizim icabımıza bakacak ama güzel saldırıydı. Alabileceğim ganimeti aldım. Herhalde etkinlikten de bir tek 63 burada. Tatlı iksirimizin sadece 63 tanesi kalmış. O da şu büyücü kulesi indiremediğimiz için ona da yakındık. Son 30 saniyemiz kaldı. Saldırıyı herhalde sonlandırabiliriz. Çünkü bu iksir toplayıcıda falan. O 40.000 iksir mi geldi oradan? Aa, iyi iksir varmış bu arada. Galiba 40.000 iksir geldi. Emin değilim, yanlış görmediysem. 40.000 iksir fena değil bence. Şuradan al onu da. Bir altın madeninden gerçi çok gelemez diyeceğim de 48.000 gelecek buradan da, iyi iyi. 50.000 altın gelecek. Güzel ganimet varmış bu arada. Yok diyordum ama az gözüküyor. Savaşı bitir diyorum burada. %85 2 yıldız gayet güzel. Tatlı iksirimizin de 237 kadarını alabilmişiz ama ganimet 900.000, 700.000 ve 7500 muazzam ganimetler elde etmişiz diyebilirim. Hemen şuradan isteğimi isteyeceğim. Özellikle Tomruk Atarlı isteğimi. Tamam. Ondan sonra birlik heyet kısmından geliyorum buraya. Melek ekleyeceğiz. 4. Çünkü elimizde şey var. Kraliçe var. O yüzden melek ve kraliçeyle beraber yürüyüş yapmak istiyorum. Hemen sonraki saldırıyla beraber geleceğim. Bir tane bu arada video için eğitim iksiri kullanıyorum. Kaç tane eğitim iksirim kalmış ona bir bakayım. 2 tane eğitim iksirimiz kalmış ama halledilir. Sorun değil diyorum. Sonraki saldırıyla beraber devam edelim. Hadi bakalım. Bence buranın da ganimeti fena sayılmaz ve ayrıca elektro içinde çok uygun bir köy gibi duruyor. Çünkü her şey çok bitişik.
Elektrolar öfkelerle beraber bayağı güzel iş çıkartır bence bu köyde. Tomruk atarımı şuradan bırakacağım. Mümkün olduğunca buradaki önemli ortadaki merkezdeki binaları vurdurtmaya çalışacağım. Tomruk atarımı güzel. Tomruk atar zaten muazzam işler yapıyor. Bu seviyelerde bence. Özellikle dandirik dundirik düzenlere karşı çok güzel sonuçlar veriyor. Bu arada kraliçenin özelliğini değiştirmeyi unuttum ama sıkıntı değil. Şuraya bir tane elektro atacağım. Şu diğer hava savunmasına vuramıyor değil mi o? Tomruk atar. Neyse, sıkıntı değil. En azından merkezde yine muazzam işler çıkartıyor. Bir tane daha vursa ah, şurada okçu kulesi engelledi ama cehennem kulesi indirmeyi başardık. Güzel. Yine iyi. Şurada bir tane dondurma büyüsü kullanacağım. Bir tane vursan elektro. Neyse güzel. Bir tane vurmayı başardı. Ne kadar hava savunması indirememiş olsak da. Burada kraliçe özelliğini kullanacağım. Barbar Kral'dan hasar yememesi için. Geri kalan elektrolarımı aşağı kısımdan şöyle güzel bir şekilde yolluyor olacağım. Şöyle bunları da buradan yollayalım. Koruyucuya atalım. Gayet güzel. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Kraliçe orada bir tane kraliçe vurabilirse elektromuz güzel. Diğer elektro vurdu sanırsam. Şurada bir tane dondurma, şurada bir tane dondurma büyüsü kullanacağım. Şuraya bir tane öfke, şuraya bir tane öfke büyüsü atıyorum. Güzel bence şu an. Fena değiliz. Koruyucunun özelliğini kullanacağım bu noktada. Vallahi o arkadaki hava soğumasını indirdiler. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım. Şu dondurma büyüsüyle X'ini donduramadım ama o biraz benim rezilliğim. Vallahi şu an iyi gidiyoruz. Galiba 3 elektro var arkada sağlam. 3 yıldız atabiliriz gibi gözüküyor. Eğer bir mega mayın çıkıp elektrolarımın kafasına vurmazsa ya da hava patlatıcı bize darma duman etmezse. Vur lan elektro. Vallahi ona da vurdu. Güzel. Mega Mayın'ı da çıkarttı ölmeden. Çok iyi iş. O son elektrodan gerçekten muazzam performans. Ve süreden yemezsek güzel bir 3 yıldız attık dediğim gibi. Köy elektrolar için bayağı uygundu. Bence o yüzden iyi bir saldırı yaptık. Bir de Tomruk Atar'da muazzam iş yaptı başlangıçta. Elektrolar öfkeyle beraber bir tane vurdum zaten. Köyde bina bırakmıyor derken ne mega mayınmış be. Allah, iki tane hava birliğim kaldı sadece. 3 yıldız atabilirim diye umuyorum ama şu an elektronun 1 gram canı var. Büyücü kulesi vuruyor. Ah. Elektro da öldü. Tek koruyucu kaldı. 3 yıldız atamayacağım. Ulan ne mega mayınmış. 7 seviye koruyucunun hasarı yok ki ya. Arkadaşlar ne yazık ki süreden yiyeceğiz burada. Çünkü gerçekten 7 seviye koruyucunun pek bir vasfı yok. Görüyorsunuz vurduğu hasarı. Bir de 50 seviye koruyucunun hasarını görün siz. Özellikle savunma kısmında fena can yakıyor. Bayağı iyi hasarı var. %99.9 <laughs> %99'da kalacağız ne yazık ki. Son bir tane burada iksir toplayıcıyı alamadığımız için sağlık olsun. Yine amacımıza ulaştık diyebilirim. Sadece yıldız bonusunu alacaktık. 3 yıldız alsaydık tek bir yıldız kaldı. Onu da sonraki saldırıda artık alırız. Sorun değil. Buradan tekrardan ordumu basıyorum. Ne yapmıştım ben burada? 2 elektro, 2 tane de balon silmiştim. Şöyle 5 tane melek şeklinde ayarlamıştım. Sonraki saldırıyla beraber hemen geliyorum. Hadi bakalım. Burada sizle beraber şu kraliçenin özelliğini de yükselteyim. Şöyle 2 seviye yükselttim. 3 seviye yükselttim. Mor şey etmeyecek. Yok, mor şey istemedi. 4 seviye yükselttim. Güzel, 4. seviyeye kadar çıkarttık. 5. seviye şu an yükseltemiyorum. Özellikle şu mor şeyden, mor mücevherden yetmediği için. Şöyle 5. seviye yükselttim ve özelliğini değiştirdim. Sonraki saldırıyla beraber devam edelim. Evet, bu sefer kraliçe yürüyüşü yapacağız. Tomruk atarla şu kartal topunu ve şu merkeze açabilirim diye umut ediyorum. Kraliçeyi içeriye sokmamız önemli olacak. Onun için de 2 tane elektro olmadı kullanırız. Bu sefer çünkü kraliçe yürüyüşü yapacağız. Başka bir yolu yok bunun. Şuradan tomruk atarımla başladım. Ondan sonra şuraya bir, şuraya 2 elektro atacağım. Kraliçe içeri gitmesi için her şeyi yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Vur oraya da. Evet. Ne yazık ki yine dışarılara doğru gitti kraliçe. Şuraya bir tane elektro atsam bizi kurtarır mıyım? Yok, kurtaramayacağım. Elektro hızı yetmedi elektronun. Merkeze girmesi zor oradan kraliçenin ama bakalım. Hava savunmaları da duruyor iki tarafta birden. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atayım da bari hava savunması elektro indirir. Hava patlatıcı. Bozma bizi ya. Hava patlatıcının önemini görüyorsunuz. Neyse, bir şekilde almayı başardı orada diğer elektromuz. Barbar Kral olsa aslında şurada Barbar Kral yollardım ama Barbar Kralım da yok. Ve iki tane elektrom kalmış sadece. Şöyle yapacağım mecburen. Başka yapabilecek bir şeyim de yok. Şuraya bir tane dondurma büyüsü. Yalnız meleklere vurma ya. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Bu iki elektro ile beraber buraya oynamamız şart. Onu söyleyeyim. Şuraya bir tane dondurma. Hadi be, merkezi biraz alman lazım bana elektro. Vur oraya. Belediye binasında alsam var ya, ama o kadar fazla tuzak var ki o ona rağmen aldı. Güzel ya. İyi iyi. Bizim için yine okey.
Şuradan şuraya iki tane balon, şuradan şuraya iki tane balon. Kraliçenin özelliğini kullanacağım. Kaç tane şeker kaçırdık? Şurada bir tane şeker kalmış. Alabilir miyiz peki o şekeri? Kraliçenin öfke bassam kraliçeye. X'e vuruyor. Yok, alamayız gibi. Vur lan. Ah be. Neyse 56. O en azından oradan 44 daha almayı başardık. 244 tane tatlı şeker aldık. %69 2 yıldızda kaldık. Sağlık olsun. O düzende şey lazım bize ya kesinlikle. Buradan bu arada yıldız bonusumuzu aldık. Bebek ejderha lazımdı temizlik için. Onun eksikliğini çok fazla yaşadık. O yüzden şöyle yapacağım. 4 tane balonu silip 2 tane bebek ejderha alacağım. Saldırma ordumu bu şekilde devam edeceğim. Mayınlar için evet şeyim olmayacak ama kraliçe artı elektro bir şekilde yine hallederler diye düşünüyorum ben şahsen. Bu şekilde ordumu değiştirmiş bulunuyorum. Sonraki saldırıyla beraber devam edelim. 40.000 kare iksirim var. 75.000 kare iksir. Ben kasmaya çalışacağım. Videoya yetişmese bile şu kraliçeyi yükseltmek istiyorum şahsen. Sonraki saldırı için güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Bu arada reklamını yaptım bilmiyorum, unuttum. Korkusuz Oyuncu adına çok güzel bir kanalımız var. Gelmek isterseniz BD binası 13 ve üstü arkadaşlarımız gelebilir. Küçük bir hatırlatma yapmış olayım. Bu arada 12. seviye olmasına da çok az kaldı klanın. Bütün emek veren, klan savaşı yapan, lig savaşı yapan, başkent saldırılarını yapan herkese teşekkür ediyorum. Saldırımla videoma devam ediyorum. Hadi bakalım. Köyün ganimeti muhteşem. Şimdi nasıl bir saldırı yapalım? Belediye binası 12'ymiş bu arada belediye binası. Tomruk atarla beraber şuradan gitsek kartal topu hedefle. Bebek ejderhaları iyi kullanıp kraliçeyi içeriye doğru atmam lazım. Evet, bebek ejderhamız yok, unuttuk. O sonraki orada gelecek o bebek ejderhalar. Ben bir yolunu bulup kraliçeyi içeri atmaya çalışacağım yine de ya. Şuraya melekleri at. Kraliçe hadi be. Ah, o binayı almasaydı belki. Şuraya bir tane elektro atalım. Ama ona sektirmeyecek ki. Vur bir tane daha. Güzel, fena değil. Şuraya bir dondurma büyüsü. Kraliçemi halen içeriye doğru. Aha, barbar kral. Sanırım kraliçe içeri girebilir ya. Ne diyorsunuz? Elektro bir tane vur. Çok güzelsin. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım. Kraliçem için. Gayet güzel. Şuraya bir tane dondurma büyüsü artı iki tane balon. Bir tane daha dondurma büyüsü. Şuraya bir öfke artı bir tane dondurma.
Geri çağırma büyümüz yok ne yazık ki. Şuraya bir tane elektro yollayalım. Kraliçemin özelliğini kullanacağım. Uf, Devok'un gidişi gördünüz mü? Fena iyi. Orada tekli cehennemi de indirmeyi başardı. Artık kraliçe düşecektir orada. Yapacak bir şey yok tekli cehennemlerin arasında çünkü. Saldırıma 1, 2, 3 sol taraftan devam edeceğim. Burada iki tane cehennem kulemiz var. Şurada bir tane 100 tane tatlı iksirimiz var. Aslında tatlı iksir için oradan başlayabilirdim ama buradan başlamayı tercih ettim. Mega Mine yemiş galiba Elektro ya da X'ayım o kadar fazla vurdu. Maşallah varmış o zaman X'ay'ın. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım. Şöyle koruyucunun özelliğini basıyorum. Şu tekli cehennemden fazla hasar yemesini istemediğim için. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım. Artık buralardan sonra 700 bin oğlum çok fena ganimet kalmış köyde ya. Gerçi toplayıcılardaymış ki ganimet. O ganimet çok üzücü oldu ya. Hadi bari o iksire de vur. <clears throat> 200 tane tatlı iksirimizi almış bulunduk. Ama köyü üçleseydik, üçleyemedik. Çok muazzam bir ganimet kaçırdık diyebilirim. 1 milyona yakın ganimet vardı burada. Gerçi güzel, halen birazını alıyoruz. Şuradaki 4 tane şeyi daha toplasaymışız, zenginmişiz bir tık. Sağlık olsun. Saldırıyı burada bitiriyoruz. %63 2 yıldız. Yani köy biraz cehennem kulelerinden yana sıkıntıydı. Geri çağırma büyümüz falan filan da yok. Oha lan, ona rağmen muazzam bir ganimet almışım. Şuna bak. Çok iyi ganimet almışız. Çok iyi saldırıymış. Ben farkında değilmişim. Köyün ganimeti 1.7 milyon falan mıydı o zaman ya? Çok iyi. Hemen şuradan tekrardan basıyorum. Balonlar yerine bebek ejderha alacağım. Gayet güzel. 3 tane inşaatçım boşta. Bir tanesi daha herhalde boşta kaldı. Büyü fabrikasını yükseltince geri çağır görünmezlik geliyor. Görünmezlik büyüsü de iyi. Görünmezlik büyüsü de iyi. Video sonunda bir tane bunu yükselteyim. Onun için de altında ne yükseltebilirim? Büyücü kulesi var 4 milyona. Herhalde en pahalı altında yapabileceğim yükseltme o. O yüzden Büyücü Kulesi'ni 4 milyona burada 3 günlük süre yükseltmeyi bırakıyorum. Ana bir tane inşaatçım kaldı. Niye öyle oldu? Az önce 3 tane inşaatçım boşta değil miydi? Ben mi delirdim? Neyse o zaman şöyle yaparız. Gerçi demirci yükseltiyoruz. Başka ne yükselteceğiz ki? Tek kraliçe kalmadı mı? Ben demirciyi de yükseltseniz diye düşündüm. Demirciyi zaten yükselttim. Tamam, tek kraliçe kaldı. Onu zaten 75.000 kare iksir ben video dışı yapıp yükselteceğim. Tamamdır. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Video 18 dakika olmuş. Yeterli bence. Ben video dışında aha koç birincisini de açtık. Sonraki videolarda da yarın köy inceleme videosu gelecek ama ondan sonraki gün bu yeni birlikleri de deneyebiliriz. Hem etkinliği kasarız. Belki Hafta sonu etkinlik için canlı yayın açabilirim. Etkinlik erken bitmezse. Onun hakkında da bir düşüneceğim diyelim. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Discord'da, Twitch'te ya da diğer YouTube kanalıma bakmak isterseniz açıklamalar kısmında hepsinin linki var. Onun için de videoya bir like atarsanız ve halen abone olmadıysan bir abone olursan beni çok fazla desteklemiş olursun diyorum. Yarın 18.00'da başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.